Antikythera mekanizması denilen bir olay. Nedir bu? 1900 yılında Girit Adası açıklarında bulunuyor. Burada bronzdan bir mekanizma bulunuyor. Ve şöyle bir şey var. Bir sürü çark var aslında. Ne olduğunu kimse bilmiyor. Bu çarkların tabii çok net bir şekilde işte röntgenleri çekiliyor. İçinde başka çarklar falan. Çok enteresan geliyor. Ve bu çarkların kırılan yerleri tabii ki o şey dişli sayıları belli oluyor. Onu devam ettirerek onun orijinal halini oluşturuyorlar. Bütün çarklar oluşturuluyor. Bir saat mekanizması gibi birbirine takılıyor ve ondan sonra bu çarklar çevrildiği zaman ortaya şu çıkıyor. Bütün güneş sistemimizin aslında bir bilgisayar, analog bir bilgisayarı. Dünya, güneş ve güneş sistemindeki gezegenlerin ileriye ve geriye doğru sarılarak hangisinin hangi tarihte hangi kombinasyonda olduğunu gösteren bir bilgisayar.